Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Basit, lezzetli, İskender tadında evde lezzetli bir ana yemek. Yemeğimiz için kişi sayısına göre gramı değişebilir. Bir miktar kuşbaşını tenceremizin içerisine alıyoruz. Suyunu salıp çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çekince gördüğünüz gibi hiç suyu kalmadı. Suyunu çekti. İçerisine biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağ ile bir tur döndürdükten sonra içerisine doğramış olduğum bir adet orta boy soğanı ilave ediyorum. Soğanı da biraz kavuruyorum etle birlikte. Daha sonra içerisine doğramış olduğum yeşil biberleri ilave ettim. Eğer varsa sarı ve kırmızı biber de ilave edebilirsiniz. Ben sadece yeşil biber kullandım. Bir süre biberlerimizi de bu şekilde kavurduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Salçamızı da çok az bir kavuruyoruz. Daha sonra içerisine bir tane kabuklarını soymuş ve küp küp doğramış olduğum domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimizi ilave ettikten sonra içerisine sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Kekik, tuz, pul biber, toz kırmızı biber ve karabiber kullandım ben. İstediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Etimiz sert olmasın diye bir bardak kadar, bir bardağa yakın sıcak su, kesinlikle sıcak su ilave ediyoruz. Bu şekilde ilave ediyorum. Hem biraz sert olmasını önleyecek hem de güzel bir sos olacak. Şöyle birkaç tık yaptıktan sonra, yani su çok az azaldıktan sonra etimiz pişmiş demektir. Etlerimiz pişince ben de tavanın içerisinde pidelerimizi biraz tereyağında döndürmek istedim. Hem biraz daha gevrek olacaklar hem de daha da lezzetlenecekler. Görmüş olduğunuz pidenin yarım çeyrek kadarını kullandım ben. Bu şekilde pidelerimizi küp küp doğradım ve tavanın içerisine aldım. Tereyağı ile biraz çevirdim. Gerçekten enfes bir lezzet veriyor bu.
Pidelerimiz de bu şekilde hazır. Servis tabağına ilk önce pidelerimizi alıyoruz. Üzerine sosuyla birlikte etimizden ilave ediyoruz. Etimizin soslu olması burada gerçekten lezzetine lezzet kattı diyebilirim. Eğer soslu olmasaydı üzerine ekstradan bir sos hazırlamak zorunda kalacaktık. Bu sayede sos hazırlamamıza gerek kalmadı. Sosundan da bu şekilde ekmeklerimizi hafif ıslatıyoruz. Daha sonra üzerine tereyağı gezdiriyorum. Mis gibi tereyağı. Mis gibi tereyağı kokulu oldu gerçekten. Üzerine gezdirdiğimiz tereyağı enfes bir tat ve koku veriyor. Yanına biraz yoğurt. İskender'in olmazsa olmazı. Tabii biz ev usulü yaptık. Ve eti de tabii ki döner değil. Bildiğimiz kuşbaşı et. Evde olan malzemelerle biz de lezzetli kebaplar yapabiliriz bu şekilde. Yoğurdumuzun üzerine ben biraz pul biber serptim. Yanına da közlemiş olduğumuz domates ve biberlerle istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ev usulü kuşbaşı et ile yapmış olduğumuz ev İskenderlerimiz servise hazır. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık, afiyet olsun, hoşça kalın.